Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ehlen sehlen. Nasılsın Çavanlı?
Sağ olasın, mübarek olsun, hayırlısı olsun.
Maşallah. Allah razı olsun. O da işte razı be.
Bir kaza.
Dua yap. Şivan'ı inşallah getirip bir elini öptüreceğiz köyde.
Elhamdülillah.
Diyarbakır'a gitmiş miydin Şivan'ı görmeye?
Teşekkür ederim.
Gördüm.
Gitti mi?
Geçen hafta yanındaydık hocam.
Ha,
Sizden selamı var.
Evet, size şey, ayın otuzunda
Irak'ta mıydınız?
Sizden
geldik.
Ay aleykümselam ve aleykümselam.
selamı var.
Bir hatıra ve hediye ver. İmzalamış biliyor musun? O önemli. Hay Allah razı olsun.
Selamları vardı, tebriklerini vardı, istediler.
Çok söyle, çok selam söyle inşallah. Allah razı olsun.
Sizden de şu da takdim. Bir zaman gelmiştik, bir de ondan önce.
Başbakan geldiğinde gelmedi ya.
Geldi şey, bu havalimanında buluştuk.
Öyle mi?
Başbakanımızın yanına gittik, oradaydı.
Tamam. Biz ne ihtiyaç, sıkıntı olursa bizim haberimiz olsun. Yapabileceğimiz bir hususta haberimiz olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Zaten şey Siverek'te Resul'ü de ziyaret ettiniz mi?
Yok da. Ama normal yaşı yüz civarı.
Öyle mi? Daha gençsin genç evelallah.
Yok yok.
<laughs> Şivan'a demedin mi beni bir daha ver diye?
Nereden gençliği? Gençliği kalmadı.
Kalmadı mı?
Kalmadı. Doksan'a geçirdim.
doksanı geçirdin.
He.
Ben Celalettin Başkan'ın ayarlayayım da gideceğim.
Ama Allah size selamet verecek.
Allah razı olsun. Valla biz iyi niyetliyiz. Kötülük olmasın diyoruz.
Zaten biz, biz gittik.
Kavga olmasın diyoruz.
Biz gittik.
Öyle.
Artık biz gittik.
Allah gene de uzun ömür versin.
Allah selamet devletimize verecek.
İnşallah. İnşallah. Kötü günler geride kaldı artık. Bu Tayyip Erdoğan çözdü işleri.
Amin.
Ben Hüseyin Keskin Bıçak amcanın de, damadı oluyorum. Başkanımızı tebrik etmek amacıyla ziyaretine geldim.